Aynı anda. Bir ara çift değişikliği mi yapsak? Yetti bu kadar.
E şimdi
Devam et.
Şimdi kulaklarımız kapalıyken, müzik dinlerken, kulaklarımız kapalıyken değil, hayvan gibi ses açacağız. Burada AirPods'umuz var. Aa, yaklaşık altı yedi bin lira. Yetmedi üstüne. <laughs> Doğru. Üstüne burada bir tane kulaklığımız var. Markası üstünde yazıyor ama söylemeyeceğim reklam.
Şey reklam bu arada.
Üstüne onu takacağız. Gerçekten hiç duymuyor. Kendi sesini bile duymuyorsun. Onlar takılıyken kelime anlatmaya çalışacağız. Taş kağıt makas kaybeden başlar. Hadi.
Siz yapın diyorum yine.
Abi hep biz başlıyoruz ya.
Biz sadece bu taş kağıt makas ne diyoruz zaten. Bu da otuz saniyeydi.
Takınca dönüp diye ses geldi. Normal değil mi?
Evet.
Bu da otuz saniye.
Yani kulaklığı algılıyor.
Tamam, okey.
otuz saniye.
otuz saniye. Tak sen kulaklığı.
Biraz ciddiyet. Sus.
Ne?
Tamam.
Okey. Ahem.
Sehpa.
Sehpa.
Evet. Duydun mu?
Ahem.
Devam et.
Okey.
Radyo. Radyo.
Ses yok.
Hayır, radyo.
R.
Ha, radyo.
R. Radyo.
Evet.
Çak.
Tebrik ediyorum.
Hazır mısın?
Hadi.
<laughs>
Var.
Çekirdek.
Şirket.
Çekirdek. Ç.
Ş.
Ç.
S. Ş.
Ç.
Ş. Ç.
Ha, çekirdek.
Ç.
Dek.
Çekyat.
Çekirdek.
Çekliyat.
Çekirdek. Çekli. <laughs>
Evet.
Ç.
Çekirdek. Ç.
Evet.
Evet. Kir. Kir.
Çikolata.
Çekirdek. Ç.
Ç. Ç.
Kir. Kir.
Çi.
Ki.
Ç.
Evet.
Ç. Ç.
Kir.
Çelik.
Bitti.
Ya.
Çekliyat.
Çekliyat ne be?
Çekliyat.
<laughs> Bilmiyorum.
Çekliyat. Ne, nakliyat. Nekliyat.
Çekerek yapılan nekliyat. Nekliyat.
Ne?
Alo, Türkçe konuşmak istiyorum. Evet.
Sen neydi sonucu?
Çekirdek.
Ya çekirdek.
Bence kelimeler çok kısa olduğu için biraz kolay oldu.
Evet evet.
Evet, ben onu dedim ya, kelimeler çok az diye.
Çünkü dudak okuyabiliyorsun rahatça.
Ben en başı...
Aslında bizim onu bir ağza bir şey falan böyle tutsak falan güzel olabilirdi. O zaman nasıl anlayacağım?
O zaman da görmesin mi? Aç, aç, aç.
Sen.
Kulağım. Hala aynı.
Demek ki şerefsiz insan, şerefsiz insan.
Ne açtı?
Hazırsan.
Ok yap.
Hazırım. Ben niye bağırıyorum?
Başladı. Başladı.
Go.
El, el kol yok bu arada.
Şey bana bakmıyordu. Oğlum sürekli yemek.
Sepet.
Yemek.
Sepet değil.
Ye.
S.
Ye.
T.
Ha, ye. Ye.
K. Pet mi sonu?
Yemek. Yemek. Yemek.
T.
Ye.
S değil mi?
Ye.
T.
Yemek.
D.
Ye, ye.
E. Bir tane ne anlatıyor?
Yemek.
Kitapsız.
Ne anlatıyor?
Yemek. Aşkım ye, yemek.
Bitti.
Yemek.
Aşkım o kadar sepet gibi geliyor ki şu an.
Ya sepet gibi geliyor olabilir aşkım değil ama ya.
Böyle mi anlatsak acaba? Bu ses tonuyla mı anlatsak?
Ya sepet gibi geliyor olabilir değil işte.
Ne?
Yemek, yemek, yemek.
Açıldı mı şarkı? Açılmış. <laughs>
Hazırım.
Ay.
Yemek.
Şeker.
Şeker.
Abi. Easy peasy yani.
Ya bir şey diyeceğim, ben kelimeyi anlatmaya başlıyorum. Böyle yapıyorum, bu böyle. Kıymalı börek. Patlıcan musaki. Başla. Perde.
Pense. Pen. Pen. Penye.
Perde. Perde.
Pencere.
Per.
Pense değil. Benzer.
Perde.
Pençe.
Per, per.
P okey.
R, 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 per.
Pen. Pen okey.
Hayır.
P, P S okey.
Perde.
Perde.
Evet be. Çak.
üç saniye kala.
Ya geri sayım yapacaktım. Elimi tam kaldırıyordum şöyle.
Çak.
Evet, pembe.
Helal.
Şöyle kaldım.
Bilmiyorum.
Hı.
Oha ne kadar sessizmiş hani.
Çak. Oyuna da odaklan yani.
Lanet olsun diye kaç mesaj.
Ama bana roman havası açtılar.
Tamam da oyunu bırakman gerekmiyor.
Gerekiyor.
Tamam.
Kim anlatıyor önce?
Ben anlatayım. Are you okay?
Halledersin. Oh.
Ne anlatıyor lan?
Sakin, çok bağırıyor.
Hey!
Yavaş.
Çok mu bağırıyor?
Çok bağırıyor.
Okay. S.
S.
Sandalye.
Sandalye.
Çok hızlı oldu be oğlum.
Ben şu an sadece müzik çalıyor bir de.
Ne olsun başka zaten?
Ne?
Sen ne olsun istiyorsun?
Kim? Senin anan. Kelime anan mı?
Hazır dediğine başlıyoruz.
Hazırım. A.
A.
Anahtarlık.
Aralık.
Anahtarlık.
A.
Anla.
Yavaş yavaş. A.
A. Anla.
A. Arada.
Anahtarlık.
Ardiye.
Sen niye bak?
Anahtarlık.
Aradan.
Anahtarlık.
A. Aydınlık.
Ana.
Ayda.
Anahtarlık. Bekle, bekle. Anahtarlık.
Si
dört, üç.
Anahtarlık.
Anahtarlık.
Evet be.
Ya be son anda ya.
Evet be. Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Yüzsün. Yüzsün.
Ne diyor?
İyisin.
İyi diyor ha.
Ha aynen.
İyisin.
İyiyiz.
İyisin. Tabii.
Sen niye konuşmuyorsun? <laughs> Duymuyor diye ağzından.
Ya beraber bakıyor bana, şey yapamıyorum.
Ne diyor? Ne diyor?
Çok boş bakıyor, boş bakıyor.
Boş ver. Allah Allah.
You are ready?
Onu anlatmayacaksın.
Ready.
Bana anlatacaksın.
Tamam, bekle. Okey. Ç. Ç, Ç, Ç.
Çek çek.
No, no. Ç.
Ç.
No.
No no.
Çaydanlık.
Çekyat.
Çaydanlık.
Ç çaydanlık.
Evet.
Ya abi.
Helal be size.
Çok güzeldi.
İyiyim değil mi?
Özlem ağzını böyle bir açıyor ki bütün harfler belli oluyor. Dil hareketleri falan.
Çaydanlık.
Çaydanlık. Çaydanlık.
Yanılıyorum. Çaydanlık.
Çıkar artık, çıkar.
Bitti bitti.
Ya.
Aynı performansı bekliyorum.
Dur nakarattaydım ya. Çok da güzel gidiyor biliyor musun?
Nasıl şey yapıyorum ama?
Ceylan çorpaladım.
Nasıl kırılıyorum?
Hadi ha. Böyle bir şey oluyor. Lık.
Sen de lık öyle yap, tamam mı? Zor mu?
Çok zor sonuncu.
Biraz.
Değil mi? Sonuncu zor.
Yani evet, biraz zor gibi.
Bence olur ya.
Lık lık. Ben bilemem hiçbir...
Başla.
Sürahi. Sü, sü.
Uçak. R, S, S, su, suluk, sucuk,
Sü, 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 ü, ü, sü, rahi.
sucuk,
Sü, rahi. Sü.
sürahi, sürahi.
Evet.
Aa!
Güzel.
Terledim heyecandan.
Oğlum az bilin ya. Duyuyor mu Özlem?
Hazırım.
<laughs> Tipe bak ya, çok komik. Sonucu anlatamaz herhalde ya.
Tamam mı?
Tamam.
Başla. Bana bakacağım, bana bak. Şey. Kolonya. Ko.
Do, D, D,
Ne?
K, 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 K.
S, K, K, Ko, ko, koltuk, kolluk,
Ko, ko, lon, ko, lon, ya. Ko, lon, ya.
ko, Q, ko,
Ko, lo, ya. Ko, lon, ko,
ko, koy,
Yavaş.
lon, ya.
ko, konye,
Ko, ah, ko, lonya.
Yavaş yavaş.
Kolonya.
küçük,
Kolonya.
Bitti bitti, çok geçmiş.
ko,
Bitti.
ya ne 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 ne?
Kolonya, kolonya.
Öyle mi anlatılır kolonya?
Nasıl anlatacağım kolonyayı?
Öyle mi anlatılır kolonya?
Neyle anlatacağım kolonyayı?
İki hece gibi anlıyorum ben. İki hece, üç hece konuşmuyorsun ki bana.
Kolonya.
Üç hece yapmıyorsun sen bana. Kız ağzını aç.
Ağzımı açayım.
Aç.
Ko, ko, aha. Ko işte o da bu kadar açılıyor. A.
Ben bilmem. Yapsana ya diye. Niye yapmıyorsun? Sinirlendim ben, üçte üç yaptım ama. Evet, sendeyim.
Hazırım dediğinde başlıyorum.
Hazır. P, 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 E, P, kap.
P. P. Pil. Pilav.
P, kap.
Plak.
Kap.
Pikap.
Aynen.
Abi nasıl bildi ya? Yuh ya.
Çok ben çok şey oldum.
Sonunda bir şey kazandılar.
Ben çok gaza geldim.
Süper.
Fark ettim.
Çok iyiydi.
Benim gözlerim yaşardı.
Ben anlatamadım, sen bildin.
Evet. Senden daha iyi performans bekliyordum.
Güzeldi.
Hazır üç tane kelime yüz altmış oluyor zaten. Lan nasıl koyduk ama?
Tebrik.
Uzun süre sonra yenilmek garip hissettirdi.
Koyamıyorum, elim ayağım titriyor.
Kardeşler de oynasın biraz.
Abone olmayı unutmayın.
Zırlama.
Tamam. Abone olmayı unutmayın. <laughs>
Doğru söylüyor.
Evet.
Bildirimleri açın, abone olun, ışıkları açın, kaydırın, bir şey yapın.
Hala böyle yapıyor. Beni ben böyle yapıyor.
Tamam, güzeldi.
Bak böyle de yapabilirdim. Ben çok bilendim. Ne bileyim, sana bilendim ben daha çok.
Ben ne yaptım lan?
Hani bilmiyorum, çok bilendim.
İki tane de anlattım.
Kazanma hırsıyla oynadım. Böyle ya kazanacaksın ya kazanacaksın.